Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nehir'in annesiyim. Ee, biliyorsunuz geçenlerde Nehir bana bir kışkırtma videosu çekmişti. İşten geldiğim zaman hiç beklemediğim anda benim ayaklarımı falan ıslatmıştı. Ee, o yüzden ben de ona bir <laughs> karşılık verecektim. Tabii ki tek taraflı kalmayacaktı. Ve bugün ben de e, kışkırtmamı hazırlıyorum. Ee, Nehir'in kızacağı bir şey yapmak istedim. <laughs> Elimde görüyorsunuz çöp poşetim var. Ee, Nehir'in en sevdiği şey kısa kollu tişörtleri ve kış mevsimine girdiğimiz halde e, bunlardan vazgeçemiyor. O yüzden ben bugün kısa kollu tişörtlerin hepsini çöp poşetine koyup çöpe attığımı söyleyeceğim. Haydi bakalım başlayalım şimdi. Çöp poşeti. Evet arkadaşlar, doldurmaya başlıyoruz. Biliyorum bunu yaptığım için bana çok kızacak. Ama yapacak bir şeyim yok. Nehir Hanım, kışkırtma öyle çekilmez, böyle çekilir. O kadar çok kıyafeti var ki. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, dolabında hiç kısa kollu kalmadı. Bakalım Nehir bunu görünce ne yapacak? Şimdi videoyu ben gizli bir yere koymam lazım. Görünmemesi gerekiyor. İki poşet çöp çıkarttım. Onları giderken çöpe atarsın. Üzerine uzun kollu giyer misin?
Niye ya?
Ya anne.
Çünkü bundan sonra artık kısa kollu giyemeyeceksin. Hepsini çöpe atıyorum.
Ya anne.
Evet, hepsini çöpe atıyorum.
Ya anne.
Hayır, hayır, hepsi çöpe gidecek.
Kamerayı gördüm.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Görüyorsunuz arkadaşlar, en güzel kışkırtmayı çektim. Nehir'in en sevdiği şeyler kısa kolluları ve ben onları çöpe atıyorum.
<laughs> Hayır.
Buraya getir poşeti.
Anne atma ya.
Hepsini atacağım.
Hayır.
Görüyorsunuz arkadaşlar, en sevdiği şey kısa kollulardı ve çöpe gittiğini görünce Nehir çok kızdı. <laughs>
Annem bilerek bana arkadaşlar uzun kolu giydirmiş. Üstümdekini de atacak.
Evet, son bir tane bile kalsa onu da atacağım arkadaşlar.
Hayır anne ya.
Kışkırtmamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.